Programımız sıradaki haberimizle devam ediyor sevgili izleyicilerimiz.
Yunus Emre Enstitüsü'ndeyiz efendim. Osmanlı Haç Yolu sergisi bugün itibariyle başlamış bulunuyor. Yanımızda da Yunus Emre Enstitüsü İngiltere Müdürü Sayın e, Mehmet Karakuş, Doktor Mehmet Karakuş bizlerle birlikte. Efendim şimdi geçtiğimiz hafta duyurusunu yaptığımız sergi bugün itibariyle başlamış bulunuyor. Biraz önce konuşmalar yapıldı. E, arkamızda da güzel bir müzik dinletisi. E, izleyenler burada, buraya gelen misafirleriniz de sergiyi geziyorlar. E, isterseniz önce sergiyi anlatalım izleyicilerimize.
Evet, ben kısaca sergi hakkında bilgi vereyim. Ee, şimdi Kutsal Yolculuk, e, Osmanlı Hac Yolu'nun yeniden keşfi e, diye bir başlıkla sergimizi tanıttık. E, aslında burada e, vurgulamak istediğimiz husus, tabii modern e, ulaşım araçlarının gelişmesiyle birlikte karayoluyla yapılan yolculuklar artık olmadığı için e, dolayısıyla Osmanlı'nın özellikle bu hac yolu üzerine kurmuş olduğu kervansaraylar, e, konaklama yerleri, kuyular, efendim güvenlik noktaları vesaire, bunlar artık yıkılmaya yüz tutmuş, kimisi yok olmuş, kimisi bakımsız bir halde. Bunların bir arkeolojik dokümantasyonunu yapmış Profesör Andrew Peterson. Uzun yıllardır bu konunun üzerine çalışıyor. Dolayısıyla biz de bunların duyulmasını, bilinmesini istedik. Bununla ilgili hem bir kitapçık hazırladık hem de sergi panellerimiz var. Bu kazılar, araştırmalar boyunca çekilmiş fotoğraflar, Andrew Peterson'ın kendisi ve arkadaşları tarafından çekilmiş fotoğraflardan oluşan bir sergi. Özellikle Osmanlı'nın Hicaz bölgesini ele almasından sonra, oraya oraların Osmanlı hakimiyetine geçmesinden sonra İstanbul'dan Hicaz'a kadar, Mekke'ye kadar olan bölgedeki hac yolları üzerine yapılmış bu çalışmayı herkesin beğenisine sunmak istedik.
Şimdi bir süre devam edecek herhalde, değil mi? Özellikle şimdi bu sergiyi takip etmek isteyenler ya buraya gelebilirler ya da online'da var mıdır?
on yedi Aralık'a kadar sergi merkezimizde açık olacak ama bu arada e, online olarak da inşallah önümüzdeki haftadan itibaren herkes evinde e, sergiyi sanki buraya gelmiş gibi görebilme imkanına sahip olacak. Ve e, sergi boyunca on yedi Aralık'a kadar haftada bir olmak üzere sergiyle ilgili konularda e, konuşmalar olacak. Online olacak bunların bir kısmı. E, bazıları da yine yüz yüze merkezimizde olacak.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Somali toplumunu temsilen Baze Şayik şimdi bizlerle efendim. Aynı zamanda kendisi Help Yatim organizasyonunun da finansal direktörü. Biraz önceki yaptığımız sohbette bu sergiyle alakalı e, bugün çok yeni şeyler öğrendim hacla alakalı dedi. Bakalım bize neler söyleyecek. Aynı zamanda biraz önce Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosumuz Sayın Utku Atahan da buradaydı. Güzel bir konuşma yaptı ama kendisi biraz önce buradan ayrıldı. Hi Baze, and uh, what would you like to say about, about today?
Um, the event was very interesting, highly informative, and we've learned a lot. And we've learned an angle that we haven't seen before, and how the Ottoman Empire for four hundred years servicing the Hajj route from Damascus. And, uh, after, uh, they took over, they have improved the road infrastructure, the wells, the roads, and alhamdulillah, and we've learned a lot. And it gives us a lesson uh, how difficult that route was and the endurance of those people. And, and we've learned a lot, uh, today, and Doctor Peterson has explained a lot, and there's been a lot of effort has been put, and, and it was educational for me because I've been to Hajj, uh, three times, but I haven't seen this angle from, um, in terms of the Ottoman Empire and their contribution towards, uh, Hajj, and for four hundred years, and even, uh, building the rail, uh, the railway to, uh, Hijaz, and, uh, all those things, and I've never heard of. And I'm grateful for the, uh, what Ottoman Empire has done, and their contribution and their legacy is still there. And archaeologists are still finding so many, uh, wonderful things in terms of the building of the infrastructure. And, uh, for us, and we have a lot of lessons to learn, the importance of infrastructure in bringing people together, and how those communities have improved. You know, when the Hajj route was, uh, implemented, and, uh, Hajj is a global thing, it brings people together, and it shows that people are interdependent, and our survival depends on helping one another. And Hajj is that, is that, uh, type of, uh, ritual that, uh, shows, uh, a human interdependence. So we need each other, whether we are Somali or Turkey, and, uh, and Ottoman Empire has played a great, great role bringing, uh, people together. It was a global dominance at that time. And I think history will repeat itself, and inshallah ta'ala, and we will see a, a new modern Ottoman Empire, inshallah ta'ala.
Londra Aktuel burada sona eriyor. Yeni bölümlerimizle yine A T V Avrupa ekranlarında olacağız. O güne dek bizleri sosyal medyanın tüm mecralarında takip edebilir ve izlediğiniz bu bölümleri tekrar seyredebilirsiniz. Ayrıca İngiltere ve dünya gündeminden en taze haberleri de londra aktüel nokta com web sayfamızdan takip edebilirsiniz. Gündemden uzak kalmamanız için Londra Aktuel'i takip edin. Haftaya buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.